Sinema Tycoon serisinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve devam edelim. Her şeyi anlayacaksınız zaten ben oynamaya başladıkça. Şimdi hedefimiz 35.000 dolar yapmak. Diğer hedefimiz 4 tane ekran yapmak. Şu anda ben 3. sinemamdayım. Diğer iki sinemayı atlattım. Şimdi bu yükselişte. Evet. Similar to perfection, direction so bad, progressors walking out. Cataclysm like cryo chair falan filan. Upgrade'lere bakayım. Kaç? 5000 TL'ye bir şey alamam. Şurada aslında dijital bir sinema alasım, dijital projektör alasım var ama neyse, snack var. Aman ne kadar güzel. Menajer almamışız. Şu anda ticket'larda 6 dolar, 10 dolar, 7 dolar civarında geziyor. Bu sayede daha fazla para kaldırabiliyorum. Televizyonda toplamda 10 dolarlık şey yapalım. Gazetelerde de 5 dolarlık yapsak 15 dolar. Evet, 5 dolar burada aslında radyo ya da hediye olarak da şey yapmak fena olmaz. Neyse. Start. Her şeyi buradan görebiliyoruz. Burası bilet satış noktamız. Burası kafeterya yok. Kafeterya değil lan, neresi? Kafe. Kafe yok. Daha değişik isimleri vardı bunun. Ama neyse işte snack var. <laughs> Burası da salonumuz. Şu anda 450 çok az. Açılış için bile çok az. Şunu bir hızlandırayım. Evet, 700'lerde takılıyor ama ses az ya. Evet, 1000 dolar açılış için fena değil ama biraz daha artması lazım. En azından bir 2000 dolar olması lazım. Çünkü 35.000 dolar kolay kolay yapılmıyor. 50 FPS ama ben 24 FPS veriyorum size. Niye 24 FPS olarak izlediğiniz bu videoyu izlediğiniz aman bu videoyu kaydettiğimi sorarsanız, bir boyut küçülsün, iki anasını satayım zaten yani piksel piksel 30 FPS izleseniz ne olacak? 23.976 FPS'de izleyin işte, ya da 986 idi. Evet, filmi beğenmeyenlerin sayısı çoğunlukla, tamam anladım, tamam değiştireceğiz filmi. Şimdi şunlar da girsin bakalım. Şimdi kafeteryamdan memnunlar. Çoğunluğu memnun. Zaten memnun olmaları lazım. Evet. 1994 dolar kazanmışız bugün. Devam edelim. Bilet satışları düşüşte. Hiç şaşırmadım. Şimdi All About Speed TV geç.
Bu Ugly in Black de olmaz. Bunu da hiç sevmemişler. Action was a bad pro wrestlers walking out. Film alırken şu kritik notlara dikkat ediyorum. Bir de genellikle revaçta olan film türlerine dikkat ediyorum. Bazen bu film neden yüksek oluyor da çok düşüyor? Not for seeing, star studded. What it like action boredom. Seeing 10 times just wasn't enough. 10 defa izlesem yine yetmez gibisinden bir şey dedi galiba. This year's best film. What? The quickest return to exit. Bunu alayım. Action Adventure alasım geldi. Şunu alayım. Bunu bir alacağım, evet. Sen kal. Sen şimdilik bir şey yapma. İkinci ekrana bakacağım. Screen ikinci ekran 5000 dolar. Al ikinci ekranı. Filmlere gel. Sen ikinci ekrana geç. Daha doğrusu ikinci salona geç. Şimdi soda kendi satışlarımız gayet normal civarlarda. Kolayı aslında 4 dolara çıkarayım. Kazancım 4,5. Abi dışarıda dehşet ses var ya. Koyacağım. Serinleyeyim diye camı açıyorum. Anasını satayım. Sesten kafam seviliyor. Şurada sinema işletmeye çalışıyorum ya. Allah Allah. Bir sinema kolay kolay işletilmiyor lütfen. Ayıptır, günahtır. Evet, o zaman. Ekip. Bana bir tane inventory manager aslında fena olmazdı. Ama gerek yok. Security manager, manager members pardon, security. Hiç gerek yok. Temizlikçiye gerek yok. Ticket tekrar. Kasiyer de gerek yok. Ticket bugün güzel. Bakalım, çift ekran kullanmaya başladım. Artış illaki olacaktır. Hızlan hızlı hızlı. Evet, şimdi daha ilk seanslardan 1000 liraya ulaştık. İkinci seanslardan da 2000'e falan ulaşırız. Şu bar dahil olmak üzere bir 2000 rahat alırım. Üçüncü seanslar ne zaman gelir bilmiyorum. Şimdi Catalysm later about the smelting. Şu an hala insan var. Şunların çıkışlarına bir bakmam lazım. Memnunlar mı diye. Bakayım. Kötü, güzel, güzel, kötü, kötü. Ortalama seviyede olmuş. Şimdi snack bar'dan memnuniyetsiz olan yok. Bu güzel bir durum. 1721 TL ile günü kapattık. Evet. Düşüşteler, çocuklar fiyatlardan memnun gibi. Filmler, şu anda param çok az. İstesem de alamayacağım. Ugly in Black the Action was a so bad not shabby. Aa, bir şey upgrade diyemem şu anda.
Popcorn satışlarım düşmüş. 200 100 dolar. Hemen onları bir fullleyeyim. 2 dolar memnunlar. Kolanın 4 dolar olmasından memnun olun lan. Zenginiz biz. Zengin olmalıyız. Evet. 2x speed devam edelim. Şimdi Snack bar'dan çok alan yok gibi ya. Snack bar yükselmedi. Bir de bu kadar insandan 800 dolar nasıl çıkıyor anlamış değilim ha. Tamam, bu bir Tycoon oyunu, fazla yük binmesin, eski bir oyun falan anlıyorum da. Abi Allah kahretsin yani 8 tane adam giriyor sinemaya ve hani toplamda toplasam burada 32 tane insan anca vardır. Hatta yoktur bile. Bunlardan 1192 dolar nasıl toplayabiliyorum ben? Hani kimsenin bilmediği gizli bir şeyler mi biliyorum anlamıyorum ki. Bu arada bu seri daha da uzun süren videolu serilerden olabilir çünkü anasını satayım. 1 23.976 FPS'e kaydediliyor. 2 fazla bir grafiksel işlem gerekli yok lan, dur olmadı. Pardon. Fazla bir partikül martikül ya da herhangi bir şey olmadığı için kaydedilen dosya boyutu büyümüyor. Yani sanırım yanlış oldu ama abi niye düşüşte? Tamam dur, ticket'ını indireyim ben senin. Al 6.75. Yetişkinlerde 10 dolar stabil en iyi fiyattır. Daha da düşmeyin. Yaşlılarda ya 7 dolar ya da 6.75 6 dolar arasında gezin. Çocuklarda 6 dolardan yukarıya çıkmayın. Hani mesela özel günlerde indirim falan yapacağım diyorsanız o zaman düşürebilirsiniz. O ayrı mesele. Tavsiyem genelde televizyon ve gazete olarak şey yapmanız, yüklenmeniz. Bunu hala anlamadım. Cidden anlamadım. Bankadan para çek ya da bankaya para yatırma. Evet, İngilizcem bitti. Kahretsin. Actress Lance gets caught breaking into the local taco at 2 a.m. Abi anladım, komedi filmi istiyorsunuz. Okey, okey ama kahretsin ki. Bok gibi be. Catechism Letter. Aksiyon macerada bunun ne işi var? Traders of the Lost Park.
Toplamda 927 dolar. Toplamda 1320 dolar. Cataclysm Later'ı atıyorum o zaman. Ugly yok. Onion Bread. Sen gel. İyi bakalım, bir de bununla açılış yapayım. Bakalım ne durumda. İki kat hızlı olsun. O para şu sol tarafta para artıyor ya, böyle içim bir hoş oluyor ya. Aslında normalde müzik dinlemenizi isterdim ama maalesef ve maalesef copyright yeme sıkıntısı olduğu için ben bile müzik dinleyemiyorum. Aslında telefonumu takıp olabilir. Sizin canınız sıkılıyor çünkü şu anda sadece ben konuşuyorum. Aslında benim de canım sıkılıyor çünkü ben çok konuşuyorum. Şundan sonra müzikleri bir açayım. En azından 10 dakika sonra da olsa müzik dinleyebileceğiz. Yeehaw! Aa, daha görünmeyen bir kısım varmış. Hem de tam burada. Olsun, yine de tamamen şey değil. Evet, bugün güzel bir hasılat yaptık. 372 dolar anneannem düşüyordum. Sadece bardan geldi. 1490 dolarsa filmlerden geldi. İyi iyi, buna da şükür hani. Bu da iyi. Ne yapalım? Fakiriz biz. Şimdi seni bir skip atalım. Toplamda 2600 mü kazandık? The vibe I'm getting from the people on the street. Drama movie next. Evet, ilerleyen günlerde drama filmleri çok şey olacak. Menü. Options. Evet, güzel. İyi. Tamam, benim sesimi duyamasanız da problem yok zaten. Dinlemeseniz de olur yine. Şimdi drama filmleri yükselecek diyor. Anneanneni sikeyim, yanlışlıkla sattım ya. Evet, onu almış. Şunu da satasım geliyor ya. The smell blade, smelly belt and smelly. Oh no, just performance Brittany. Warm feet Carl. Sıcak ayaklı Carl mı? Abi, ayak fetişlerine özel oldu bu da. Şimdi öncelikle bu hala da filmin şeyini karşılamadı. Önce bir filmin şeyini karşılasın. Alım fiyatımı karşılasın, geri yollarız. Evet. Gerilim müziği bu. Resmen gerilim müziği. Önceliklere. Şimdi çoğu insan filmden mezun olmayacak çünkü memnun olmayacak çünkü ilerleyen haftada bir şey olacak demişti. Çiftçimiz drama filmleri ilerleyen haftada revaçta olacak demişti ama ben erkenden koydum. O yüzden revaçta olmayabilir de.
Ah, beynim yandı. Bugünü 5000'le kapatabilir miyim diye düşünüyorum da zor ya 5000. Aslında çok da zor değil. Hemen hemen 350 şey yapmak yeter. 350 dolar kar. Ve olmadı. Oldu mu? Oldu mu? Lanet girsin dostum. Abi 40 dolar ya. 40 dolar. 40 dolar. Skip atıyorum ya. En büyük sinemaya geçtiğimizde biletler 30 dolar olacak anasını satayım. IMAX. Şimdi öncelikli hedefim 4 tane ekran işi. Aa dur la, pizza satın alayım. Ha, iki sinek var. Anneannen 10 dolar. Evet bakayım. Satışlardan memnunlar. 200 dolar. Aman 100 dolar her zaman. Bunu da almamaya aslında pek gerek yok ya. Depoyu fulle pampa. Işınla beni Scotty. Blow me up Scotty. Bunu 5000 çeker miyim ya? Çok merak ediyorum. Rahat çekerim aslında. Günde 1000 dolar en az kazancım olduğu için. Bugün daha böyle bir revaç var herhalde. Drama filmleri birden yükselince, ben de önceden koyunca ciş, sektörde öndeyim. Ciş. Aslında şey olabilirmiş ya. Güncel bir oyun falan olsaydı, güncel olan filmlerin şeylerini koyardı. Ben de istediğim gibi yönetirdim. Şimdi burada hani güncel filmler, daha doğrusu o zamana göre ya da o zaman da değil anasını satayım ya. Bu bildiğimiz şey ya. Of, konuşamadım. Müzik geldi. Bayağı geldi. Dehşet geldi. Oha, 5000 yapar mıyım dedim, 6000 yaptım. Şimdi kötü kötü güzel kötü kötü. Sevmediler. Hangi salon bu? Bir de oyunda şeye gıcık oldum. Şimdi ben iki screen ekliyorum ama şurası her zaman boş oluyor ya. Bence buraya da bir tane ekran gelmeli. Ben burayı da görmeliyim. Ha şey olabilir. İlerleyen zamanlarda daha büyük sinemalara geçtiğimizde şu kısım dolabilir. Dolarsa mutlu olurum. Evet, telefonum çalıyor gençler. Bilmiyorum, duydunuz mu Rap God? Aslında çok başlangıcından çalıyor ya. Bir ara düzenleyip yeniden şey yapmam lazım. Ringstone'umu.
Arayan müzik sesimi değiştirmem lazım. Şey yapıyordum Adobe Audition'la. Audition. Dublaj çalışması yaparken aklıma şey gelmişti, hani beni arayanın şeyini değiştirmek için. Mesela hani Jarvis'i bilirsiniz. Iron Man'in şey, daha doğrusu Tony Stark'ın geliştirdiği özel bir yapay zeka, düşünebilen. Yok ya emin değilim, hatırlamıyorum ya Jarvis'in tam olarak düşünebilen bir yapay zeka olup olmadığından da. Mesela hani efendim Pepper Potts arıyor, efendim Pepper arıyor, efendim Jim Rhodes arıyor falan filan. Ben öyle kaydetmiştim seslerimi. Listemdeki herkese yaklaşık 26 kişi telefon listemde var. Çok insanla arayıp konuşmadığım ve mesajlaşmadığım için listem kabarık değil. İşte öyle yapmıştım. Efendim anneniz arıyor. Efendim anneniz arıyor. Efendim çok acil falan böyle. Sonra robotik ses efektleri ekleyip şey yapmıştım. Kaydetmiştim. Ama sonra kayıtlar uçup gittiği için bir daha uğraşmadım. Ama bir ara uğraşıp yeniden yapacağım büyük ihtimalle. Üf ne konuştum be. Şimdi feedbacklere bakalım. %1 kötü feedback. Ya siktirin ya, neresi kötü? Drama filmleri revaçta, biliyorum biliyorum. Çünkü hepsini ben yaptım. Oh baby. Dü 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 dü. Dün dün dün. Anneanneye ben drama filmini mi sattım? Drama filmi satmadım değil mi ben? Drama filmi sattıysam kafama sıkar giderdim çünkü. Ses sistemini bir geliştireyim. Koltukları bir geliştireyim. Sonra zarar yapıp öleyim anasını satayım. Arcade machine koyasım geliyor. Ama param yok ya. Neyse devam. Abi gerçekten bu kadar pahalı mı bir sinemaya bir şeyler eklemesi? Yani boş boş konuşmak da istemiyorum bu kadar pahalı olur mu diye de yani bayağı pahalı, altı üstü bir kasiyer ekliyorum. Kasiyer eklemek niye 10.000 lira? 10.000 lira da değil, 10.000 dolar. Merak ediyorum. Evet, film bu beyler. Cinema Tycoon yazıyor. 2 saniye sürüyor ve the end diyor. Kötü, güzel, kötü, kötü, güzel, kötü. Aa, bunu sevmediler.
Şimdi baktığımızda daha çok yaşlı kitle geldi buna. Aslında bunu bitirdikten sonra Cinema Tycoon 1'de oynamak lazım ha. Ben oynarım şahsen. Ki büyük ihtimalle de oynayacağım. Ha bu arada Left 4 Dead serisi ne oldu diyenlere büyük ihtimalle Left 4 Dead serisi gelmeyecek çünkü renderlamaya üşeniyorum. Bildiğiniz gibi Soma faciası oldu. Soma faciasından önce de ben render almadığım için çoğu bölümü en azından 5 bölüm render almıştım. Ondan sonrası olmadı işte. Evet, yine telefonum çalıyor. Oha lan, az önce deprem olmuş, ben hissetmedim. Annem yeniden aradı. Dedin o anne deprem oldu hissettim mi? Yok. Anneciğim deprem oldu hissettin mi? Dedi. Yo, kulaklıktan dolayıdır belki. Anasının şeysi lan, kulaklıktan dolayı sarsıntıyı nasıl hissetmeyeceğim? That logic bitches. Devam. Ama ben ticketların memnuniyetine bakmamıştım. Acaba gecikmeli mi gelecek ya? Fay hattı. Hani fay hatlarından geliyordu ya bunlar. Abi şu ekranın sağ tarafındaki çizik çok büyük. Hiç sevmedim. Of. Çift ekran kullanırken size bir tavsiye önereyim. İkinci ekranınız da birinci ekranınızın aynı çözünürlüğünde olsun. Mesela 1920'ye 1080 ise birinci ekranınız, ikinci ekranınızda ya 1600'e 900 olsun ya da işte 1440'a 900 ya da ne bileyim. Yani ya da 1280'e 720. Şimdi benim birinci ekranım 1440'a 900, ikinci ekranım 1280'e 1024 olunca anasını satayım ekran kayıyor. Veya yani mesela ilk ana ekranım 1940'a 900, burada oynadığım oyun çözünürlük 1440'a 900 desteklemiyorsa böyle tam oluyor ama ana ekranımın masaüstü sağ tarafa kayıyor. Gerçi sağ ekranımı zaten masaüstünü kullanmıyorum. Bu da yani yine de insanın içinde kalıyor belki de. Evet. İlk bölümden bu kadar mı olsun diyeceğim de. Yok ya, ben daha çekerim. Konuştukça konuşasım geliyor. Evet, çünkü renderlayınca 100 megabayta falan düşecek yani boyut. O yüzden çok kısa bir video. En az 200 megabayt uploadladığım için tek seferde alıştık. Son haftanın en iyi filmi. 1080p aldık, hala alış fiyatını geçemedi. Acaba bu bölümü skip atsam mı ya şu skip'ten? Evet. Ya bir şey söyleyeceğim. İngilizce'deki bazı kelimeleri hani Türkiye'de söyleyince nedense insanlar dönüp bakıyor. Hani Şey, mesela Minecraft oynadığım dönemde işte geçen sene betasının alfası yok. Betasına başlamıştım. Betasının alfasına başladım falan diye yalan söylesim geldi de işte beta 1.6'da başladım. Aslında beta 1.5'te öğrendim. Beta 1.6'da hani arkadaşım oynuyordu. Beta 1.7'de oynamaya başlayabildim en sonunda. Hani mesela orada skin kavramı vardır. Skin nedir Türkçe'de? Deridir değil mi? Evet, öyle olması lazım. Ama orada karakter kaplamamız, karakter şeyi olarak mı geçiyordu? Hatırlamıyorum şu anda. Bazı kelimeleri İngilizce olarak kullanabilirim ama Türkçe'ye çevirmekte sıkıntı yaşayabiliyorum. Kaplama olarak çevirebilirim işte. Karakter kaplama. Oha! Yuh! Feci kar yaptım bugün. Ya işte arkada... Ya bir dakika, yine telefon çalıyor. Annem bir de aradı ve herkesin dışarı çıkarıldığını söylendi. Deprem oluyor ama burada olmuyor. Fay hattıyla alakalıdır falan. Oha. Soda idare eder. Kendi rahat idare edecek. Memnun olmasanız döverim zaten. 25 kuruş kar kardır. 6,5 olsun. Bunlar da 10.25 olsun. Tamam. 1 dolar kar edebiliyorum. Aa! Evet. 2x speed. Bakalım fiyatlardan memnun olmayan var mı? Aslında bir zahmet yani fiyatlardan memnun olmayan olmasın. Ucuza satıyorum. Abi deprem oluyorsa niye burada olmuyor? Fay hattıyla alakalı değil mi bu? Bilen yazsın hani, yani her ne kadar üstünden geçmiş olsa da belki ben ölmüş olurum. Gerçi öldüysem videoyu nasıl koyarım bir fikrim yok ama.